Zaten baksana yanıyor.
Al. Efendim anneciğim.
Dört, beş.
Sertifikalar nereye koydun Gurbet? Sertifikalar.
E, su elçiliği olarak e, on dokuz Mayıs e, bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün ilk çıktığı yer olan Samsun'dan başladı su elçileri yola. Bu anlamda da önemli mesajla başladı. E, Sinop üçüncü ilimiz. Tabii iki bin on dört yılında İstanbul Su Forumu'nda ilk ortaya çıkan bir proje bu. Daha sonra bu projeyi geliştirmek ve Türkiye çapında eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmek anlamında da iki bin on yedi yılında Milli Eğitim Bakanlığı, T R T Genel Müdürlüğü ve D S Genel Müdürlüğü arasında kaynaklarından yararlanan, Avrupa Birliği kaynaklarından da yararlanarak bir eğitim projesi geliştirdi. Bu anlamda da tabii çocuklar üzerine özellikle su ve çevre bilinci oluşturmak amacıyla da tüm Türkiye'yi gezeceklerimiz. Bu anlamda özellikle son zamanlarda birçok çevre felaketleri yaşanırken tabii bizim şöyle bir sorumluluğumuz var. Ee, çocuklara temiz bir çevre bırakmak gibi e, onlara bu bilinci de kazandırmamız gerekiyor. E, devlet su işleri biliyorsunuz su kaynakları noktasında önemli faaliyetler e, geliştiriyor. Ama bu su kaynaklarını temiz tutmak, e, israf etmeden kullanmak da her bir bireyin bu anlamda görevi. E, biz hem bu görevi yerine getireceğiz hem de çocuklarımıza bu konuda e, gerekli eğitimleri vermemiz gerekiyor. E, son zamanlarda gerçekten aslında baktığımızda çocuklar e, bu konuda çok daha bilinçli, önceki nesillerden çok daha bilinçli. E, şu, bu anlamda bu faydalı çalışmalarında e, inşallah geleceğimiz olan çocuklarımıza bu anlamda da önemli, güzel, yaşanabilir bir çevre ve kullanılabilir su kaynakları bırakmak noktasında da önemli olduğunu düşünüyorum.
Arada herkes musluğu açık bırakır, ben onları uyarırım.
Uyarırım. Ama ama ben uyarmadan hemen kapatırım, kapatırım hemen.
Yani ilk önce kapatıyorum, sonra söylüyorum yapmayın yapmayın. Açık bırakıyorlar, yapıyorum, yapmayın yapmayın diyorum. Yani böyle böyle suları hep boşa dökmek, boşa açık bırakmak hep israf. Ben hiç yapmam.
Diş fırçalarken, diş fırçalarken suyu kapatacağız.
Evet, ben de tam onu diyecektim. Yo, daha bekliyoruz.
Çekindik.
Bir sürü hem de.
Hangi, en çok hangisini beğendiniz?
Ben kuşu beğendim.
Ben bütün karakterleri. Biz artık yeni su elçileriyiz.
Lereriz.